Evet arkadaşlar, depomuza giren küçük bir serçemiz. Şimdi onu dışarıya çıkartacağız. Nereden girdiğini bilmiyorum. Muhtemelen kapıdan girmiştir. Fark etmemişizdir. Şu kapıyı kapatacağım çünkü diğer taraflara giderse çıkamaz bir daha. Camı açacağım, oradan çıkacak inşallah. Hoş gelmiş bizim küçük bebişimiz. Gel bakayım. Ele de gelmez arkadaşlar. Yabani olduğu için size yakından göstermek isterdim. Arkadaşlar gördüğüm kadarıyla dişi bir kuşumuz ve yumurtaya yatan bir kuş. Evet, serçe olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Başka ırksa bilmiyorum ama serçeden biraz daha farklı duruyor. Elime alabilirsem göstereceğim size yakından ama elime alamam. Yavaş yavaş yavaş. Dur bakayım. Bir kez deneyeceğim arkadaşlar. Yakalayamazsam bırakacağım.